Aa, babam beni bir Dünya Kupası maçına götürmüştü. Çok iyi bir vurucu, öyle değil mi?
Yok, hayır, o dediğin Don Larsen, beyzbol oyuncusu. Ben basketboldan söz ediyorum. Bob Cousy en büyük oyunculardan biriydi.
Sporları karıştırdım galiba. <laughs>
<laughs> Önemli değil, benim de fen derslerim iyi değil.
Belki şimdi şu kekten bir parça yiyebilirim tabii mümkünse.
Ha, tabii.
Sadece küçük bir parça. Teşekkürler.
Şey, bu kadar mı?
Evet, teşekkürler, bu yeter. Bana ne yaptıklarını asla tahmin edemezsin.
Ne?
Sadie Hawkins dans partisini düzenlememi istediler. Aslında sabırsızlıkla bekliyorum, sanırım çok eğlenceli olacak.
Şaka mı yapıyorsun?
Ne oldu, yoksa danslı partilerden hoşlanmaz mısın?
Hoşlanmamak bir yana nefret ederim. Ay yani dizim sakat da <laughs> ondan.
Bayan Reeves ne düşünüyor bu konuda?
Ah, tanıdığım tek bayan Reeves annem, o da dans etmeye bayılır.
<laughs> Neyse, benim sınıfa dönmem gerekiyor.
Ha tabii. Çok teşekkürler.
Kek için teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Tamam.
İyi dersler.
Teşekkürler.
Bundan sonraki bölümde de sanayileşmenin Amerikan toplumu üzerindeki etkileri anlatılıyor.
Bu kitapta kaç bölüm var öğrenebilir miyim?
Henry Ford seri üretim hatalarını kullanarak çok sayıda otomobil üretmeyi başarmıştı. Otomobilin de Amerikan hayatı üzerinde çok büyük bir etkisi oldu.
Peki nerede yazıyor bu?
Burada.
Henry Ford'un bana arabalar hakkında herhangi bir şey öğretebileceğini sanmıyorum.
Ya demek öyle.
Evet, çünkü bir motoru tamamen söküp gözüm kapalı tekrar eski haline getirebilirim.
Arabalar hakkında bu kadar çok şeyi nerede öğrendin?
Tecrübe ederek. Arabaları severim. Ayaklarım pedallara yetiştiği yaştan beri kullanırım. Boyu motor kapağına ulaştığından beri de tamir ederim.
Yabancı arabalardan da anlar mısın peki?
Hangisi olursa.
Madem bu konu